Evet, bugün Sare Nur bize bir bitkiyi yetiştirmeyi gösterecek.
Nohut bitkisi.
Nohut bitkisi mi? Hadi bakalım nasıl yapıyor musun? İlk kullandığın malzeme ne Sare?
Bir adet pamuk.
Pamuk kullanıyorsun, evet.
Bir adet su.
Hı hı.
İsterseniz nohut ve fasulye de yapabilirsiniz.
Tamam, hadi şimdi göster bakalım. Nasıl yapıyorsun?
De bunu birazcık böyle düzleştirelim.
Hı hı.
Hmm, tamam mı? Ondan sonra içine koyuyoruz. Biraz da şuralara koyalım. Orası kapanmamış tek. Ben nohut yapmak istiyorum. Şimdi nohuttan on tane koyacağım. bir, iki, üç, dört,
Aralıklara boşluk bırakarak koyuyorsun, öyle mi? Hı hı.
evet, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bir tane de şuraya koymalısın.
on.
Hı hı.
Şöyle. Bir tane fazla koyayım.
Evet.
Bir tane fazla.
Tamam.
Şimdi suyu şuraya kadar döküyoruz.
Tamam, yarısını doldur o zaman oraya.
Yarısını dökeceğiz.
Hı hı.
Ama ilk başta pamukla üstünü kapatacağız.
Bir katman daha pamuk atacaksın, evet.
Evet. Sonra da düzleştireceğiz. Böyle.
Hı hı.
Yorgan gibi düzleştirelim.
Hı hı.
Sonra üzerine koyalım. Birazcık ses çıkıyor koyarken.
Tamamen kapattın üstünü değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdiki işlem ne olacak?
Şimdi şimdi de suyu gördüğünüz gibi şuraya kadar.
Yarısına kadar bir bardağın, bir bardağın yarısını boşaltacaksın.
Evet.
Tamam, o işlemi de yap. Bitirelim ondan sonra.
Sonra da büyüdüğü hali göstereceğiz.
Büyüdüğü zaman da göstereceğiz, evet.
Ama arkadaşlar bunu dökmeden önce şey böyle bit bitlen hani bit şey oldu ya, dalları çıktı ya.
Evet.
Ha işte o zaman da güneşe koyuyorsunuz. Güneşte de bir saat bekletiyorsunuz, tamam mı? Sonra gölge alana koyuyorsunuz yine.
Güneşlenecek o da biraz ki büyüyebilsin.
Evet.
Hı hı.
Ama tabii ki de rüzgar olmaz olmaması lazım. E, balkona koymayacağız. Camın e, altına koyacağız. Şimdi haydi yapalım.
Tamam, yarısını doldurdum.
Evet. Şimdi şuraları da yap.
Hı hı.
Hı.
Evet.
Böyle.
Tamam mı şimdi?
Evet.
Tamam.
Şimdi bunu
İşlem bu kadar.